Evet arkadaşlar, şimdi size S X on iki nokta bir wallhack'ını göstereceğim. Biraz hızlı geçelim. S X'yi güncelliyoruz. Burada wallhack'imizi loader diyoruz. Loader dedikten sonra counter'ımızı yönetici olarak çalıştıracaktık. Neyse hadi normal belki açılır, hata verirse yönetici olarak yaparız. Çalıştır diyoruz. Burada H, M, L, R, A, M, L, A bir şey diyor. Büyük ihtimal şimdi hata verecek ama olsun. Load dedikten sonra hatamızı alıyoruz. Evet. Hatamızın sebebi Türk siliyoruz. R S K. Orijinal config'imizi içine atıyoruz. Config ya bunun için siz oyunu tekrar silip yükleyin. Ben de onca şey yüklü, demolarım falan var. Neyse uzatmayalım. Sağ tık. Yönetici olmaya çalıştır. Yönetici olarak çalıştır. Sen git oradan. Girdikten sonra bir tane maç serverına giriyoruz. Yalnız maç serverımız dolu, dolu olursa çok yararlı olur bizim için. Demin bir tane bulmuştuk. Maç on beş Wasp T R'ydi galiba. Hayır. Ban yemişim zaten oradan. Buradan maç on beş Wasp'taki arkadaşlara da söylüyorum. Ben val değilim. Evet, burası boş. on altıya girelim. on altıda P V var. Maç iki Proyun nokta net. Amacımız server'a girdikten sonra S X yazısı gelecek. Nuke'ye yüklüyoruz. Nuke fazla atmadığım için yüklü değil. Neyse hadi burada takılalım bu sefer. Şimdi S X yazısı gelsin. Evet, S X yazımız geldi. Ne diyor orada? S X Project tanıtıyor. Yüklemek için diyor. Durum diyor. Açık diyor. Disconnect diyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere cart curt zart zurt. Open dedikten sonra bir hata alıyoruz. Hata aldığımız gibi aynı şekilde oyunumuzu açıyoruz. Load dedikten sonra görmüş olduğunuz üzere bir hata verdi. Unbind F on, F on bir F on iki diyoruz. Dedikten sonra connect. Şimdi istediğimiz türlü serverlara girebiliriz. Serverlar sorun değil. Burada da S X'imiz bakın aktif. Görmüş olduğunuz üzere tekrar aşağı indiriyoruz. Sen kal orada. Evet. Serverımız bakın kaç kişi var. Hemen girelim.
F on bire basıyoruz. Evet, bakın zaten şu an hackimiz aktif oldu. Görmüş olduğunuz üzere. Hemen alalım, biraz coşalım. Bakın. Yakışıklılar nasıl geçiyor oradan? Ben biraz şu mouse ayarını arttırmam lazım. sekiz yapayım. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Bakın şurada bir yakışıklı var, onu vurayım sizin için. Ölmüyor ki yakışıklı. Allah Allah. Evet, gördüğünüz üzere tek yedik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir isteğiniz varsa bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.